Öğrenme ürünü olmayan, öğrenme ürünü olmayan davranışlar. Evet. Şimdi sayın hocalarım, bize soru sorduklarında aşağıdakilerden hangisi öğrenilmiş bir davranıştır ya da değildir tarzında bir soru geldiğinde biz hangi davranışların öğrenilmiş davranış, hangisinin öğrenilmemiş davranış olduğunu bilebilmemiz için bu konuyu çok iyi kavramamız gerekiyor. Öğrenilmemiş davranışları bilirsek zaten geriye kalanların öğrenilmiş davranışlar olduğu açıkça ortaya çıkacak. Şimdi sayın hocalarım, hangileri öğrenilmemiş davranıştır? Bunlardan birincisi arkadaşlar, doğuştan getirilen davranışlar. Doğuştan getirilen davranışlar. Arkadaşlar, doğuştan getirilen davranışlar öğrenme değildir. Neden? Çünkü doğuştan getirilmiş. Halbuki biz ne demiştik öğrenmenin tanımında? Bireyin yaşantı geçirmesi gerekir demiştik. Dolayısıyla birey doğuştan getirdiyse yaşantı geçirmeden bu davranışı ne yapmış oluyor? Hazır olarak getirmiş oluyor. Hazır olan şeyler öğrenilmiş davranış değildir arkadaşlar. Keşke öyle hazır bir şey olsaydı zaten olay başka yerlere giderdi. Biz de hazır hazır bütün soruları çözerdik. Şimdi sayın hocalarım, doğuştan getirilen davranışlardan birincisi refleksler. Refleksler. Refleksler doğuştan getirilen davranışlardır arkadaşlar. Ve basittir, ani ve basittir. Reflekslerin birçoğu arkadaşlar ertelenebilir ama engellenemez. Ertelenebilir ama engellenemez. Bazılarını ertelemeyebiliriz. Mesela yolda yürürken dalgın dalgın yürüyoruz. KPSS'yi düşünüyoruz. Adamın birisi kornaya bastı. Ya şimdi ben refleksimi erteleyeceğim, biraz sonra sıçrayacağım diyemeyiz arkadaşlar. O an için irkilme refleksini ne yaparız arkadaşlar? Gösteririz. Ertelenebiliyor çoğu ama engellenemiyor. Eninde sonunda ortaya koymak zorundayız arkadaşlar. Peki reflekslere neleri örnek olarak verebiliriz arkadaşlar? <clears throat> Bir de şunu bilmenizi istiyorum arkadaşlar. Bu refleksler türe özgü değildir.
Türe özgü değildir. Yani türe özgü değildir derken neyi kastediyorsunuz hocam? Türe özgü değildir çünkü sadece bir türün ya da o türün belli üyelerinde, sadece o üyelerinde bulunan bir özellik değildir. İnsanlarda da bulunur arkadaşlar refleks, hayvanlarda da bulunur. Bir hayvanda yüksek bir ses duyduğu zaman ne yapar arkadaşlar? İrkilir. Şimdi birkaç tane örnek vermek istiyorum buna. Mesela yüksek, bunu çok soruyorlar arkadaşlar. Yüksek bir ses duyunca, yüksek bir ses duyunca irkilme. Bu bir reflekstir. Dolayısıyla öğrenilmiş bir davranış değildir arkadaşlar. Bilmemiz gereken diğer bir örnek ise arkadaşlar, çocuklarda kavrama yakalama diye bir refleks vardır. Nedir kavrama yakalama refleksi? Çocuğun parmağına dokunduğunuzda çocuk hemen onu kavrar. Annesi babası da bak hanım işte beni tanıdı, bak babası beni tanıdı onun için parmağımı tuttu diye düşünürler ama kesinlikle öyle değildir. Çocuğun eline kim dokunsa çocuk onu kavrar. Çocuğun eline ne koysak onu hemen kavrayıp yakalama eğilimindedir arkadaşlar. Biz buna kavrama, yakalama refleksi diyoruz. Dolayısıyla bebeğin eline dokunduğumuzda elimizi kavraması. Bu da bir reflekstir arkadaşlar. Kavrama yakalama refleksidir. Dolayısıyla öğrenilmiş bir davranış değildir. Örneklerimizi çoğaltabiliriz. Mesela çocuklarda ve yetişkinlerde de hala devam eder var olma refleksleri vardır. Bunlardan birisi de göz kırpma refleksidir. Göz kırpma. Göz kırpmayı erteleyebiliriz arkadaşlar ama engelleyemeyiz. Bu da bir reflekstir. Kimse bize göz kırpmayı ne yapmadı? Öğretmedi. Ayrıca göz bebeği refleksi vardır. Göz bebeği refleksi. Göz bebeği refleksi nedir arkadaşlar? Çocuğun gözüne ışık tutulduğunda ya da çok ışık olan bir yere götürdüğümüzde çocuk böyle gözlerini kısma eğilimine girer arkadaşlar. Bu bir reflekstir. Dolayısıyla biz bu reflekse göz bebeği refleksi diyoruz.
Öğrenmeyi etkileyen faktörlerden üçüncüsüne geçiyoruz. Birincisi neydi? Öğrenenle ilgili faktörler. Bunları bitirdik. Biraz önceki dersimizde öğrenme yöntemiyle ilgili faktörleri bitirdik. Şimdi neye geldik arkadaşlar? Öğrenme malzemesiyle ilgili faktörler. Artık işimiz öğrenenle kalmadı. Yöntemle de kalmadı. Bu sefer öğrendiğimiz malzemenin taşıması gereken bazı özellikler var. Bunları göreceğiz. Değerli meslektaşlarım, öğrenme malzemesiyle ilgili faktörlere baktığımız zaman birinci sırada karşımıza algısal ayırt edebilirlik çıkıyor. Şimdi ne demek hocam algısal ayırt edebilirlik? Şimdi çevremizde birçok uyarıcı var diyelim. Bu uyarıcıların hepsi birbirine benzerse bizim onları öğrenmemiz, onları birbirinden ayırt edebilmemiz mümkün olabilir mi? Hayır, olamaz. Bu nedenle öğreneceğimiz malzemenin ne olması lazım? En azından önemli kısımlarının diğer öğrenme konularından farklı özellikler taşıması lazım arkadaşlar. İşte kitaplar hazırlanırken ne yapılır? Önemli kelimeler koyu harfle yazılır. Demek ki önemli kelimelerin koyu harfle yazılması bizim o malzemeyi algısal olarak ayırt edebilmemizi sağlayan unsurlardan birisi. Farklı bir yazı karakteri kullanmamız. Farklı bir yazı karakteri kullanılması. Farklı bir rengin kullanılması. Farklı bir renk. Mesela arkadaşlar kitabımız beyaz sayfa üzerine siyah puntolarla yazılırsa ne yapar o siyah yazılmış olan noktalar bizim daha çok dikkatimizi çeker. Başka önemli noktaların altının çizilmesi gibi faktörler arkadaşlar. Bunları gördüğümüz zaman hemen öğrenme malzemesiyle ilgili faktörlerden aklımıza ne gelecek? Algısal ayırt edebilirlik gelecek. Yani bizim öğreneceğimiz malzeme özellikle önemli noktalar. Bakın ne yapıyorum? Burada da bir algısal ayırt edebilirlik yapacağım. Koyu harflerle yazarsak önemli noktaları, farklı bir yazı karakteri kullanırsak, farklı bir renk Kullanırsak, burada farklı bir renk kullanmadım. Şöyle kullanayım farklı bir renk. Bakın hemen nasıl ortaya çıkartacak bunu, hop. Gördünüz mü? Diğerlerinden bu daha çok dikkat çeker. Neden? Burada siyahı kullandım. Burada ise maviyi kullandım. Bakın önemli noktaların altının çizilmesi. Bakın altını çizdik arkadaşlar. Ne demek bu? Buraya dikkat et demek. Zaten buraya dikkat et demese bile arkadaşlar biz oranın dikkat edilecek bir konu olduğunu ne yapıyoruz? Anlıyoruz zaten. Evet. Şimdi sayın hocalarım, algısal ayırt edebilirlik deyince demek ki koyu harflerle yazılması. Bir öğretmen işte belli önemli noktaları koyu harfle yazın diyorsa, farklı bir yazı karakteri kullanın diyorsa, önemli noktaların altını farklı renkte bir kalemle çizin diyorsa, ne yapmış oluyor aslında? Öğrenme malzemesiyle ilgili faktörlerden bize algısal ayırt edebilirliğin önemine vurgu yapmış oluyor değerli arkadaşlarım. Öğrenme psikolojisinde üçüncü ana kuramımıza geçiyoruz. Kuramlarımıza geçiyoruz daha doğrusu. Neler bunlar? Bilişsel öğrenme kuramları. Şöyle genel olarak bir toparlayacak olursak arkadaşlar, öğrenme psikolojisi aslında kapsam bakımından çok gibi görünmesine rağmen aslında o kadar da çok olmadığını görüyoruz. Ne yaptık arkadaşlar? Öğrenme kuramlarını 3 ana başlık altında inceledik. Nelerdi bunlar? Davranışçı kuramlar. Gördük mü? Gördük ve bitirdik. Bilişsel ağırlıklı davranışçı kuramlar dediğimiz kuramları gördük mü? İki tane: Tolman'ın işaret öğrenmesi ve Bandura'nın sosyal öğrenmesi. Şimdiki dersimizde de arkadaşlar bilişsel kuramları göreceğiz. Bilişsel kuramlardan iki tanesi çok önemli bizim için arkadaşlar. İki kuramın özellikle üzerinde duracağız. Çünkü bütün sorular bu iki kuramımızdan geliyor değerli meslektaşlarım. Bilişsel kuramlara geçmeden önce bilişselcilerle ilgili şöyle genel bir bilgiyi hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Bilişselcilere göre bireyin önceki bilgileriyle yeni bilgiler arasında bağ kurması çok önemli arkadaşlar. Birincisi bu. İkincisi, sadece gözlenebilir, ölçülebilir davranışlar değil, bütün davranışlar incelenmelidir diyor. 3. Davranışçıların dediği gibi organizma her türlü uyarıcıya tepki veren makine gibi bir varlık değildir diyor arkadaşlar. Organizma uyarıcıları seçerek algılayan, yorumlayan, anlamlandıran bir varlıktır diyor. İçsel pekiştirmenin öğrenme süreci üzerinde çok çok önemli olduğunu söylüyor. Şuranın altını çiziyorum.
Pekiştirme yapılmasa da öğrenme gerçekleşebilir diyor arkadaşlar. Burası çok çok önemli. Çünkü davranışçılar ne diyordu? Pekiştirme mutlaka gerekli öğrenme için. Ama bilişselciler pekiştirme olmasa da öğrenmenin gerçekleşebileceğini söylüyorlar. Ama içsel pekiştirmenin de önemli olduğunu, yani istemem yan cebime koy düşüncesini de bilişselcilerde ne yapıyoruz arkadaşlar? Görüyoruz.